Kendini bilmek, varoluş sırrı. Her yerde kendimi görüyorum, o da ben değilim. İbn Arabi. İkinci bölüm. Sanal gerçeklikte yaşayan frekans okuyucu insan. İnsan, saf bilincin beden algısı deneyimlediği sonsuzluk yolcusudur. Sanal gerçeklik içinde yaşayan frekans okuyucu insan. Bu sanal gerçeklik, var olan her şeye temel olan özü yansıtan bir sanallıktır. Bilinmeyenin bilme ve bilinme yolunda yansıttığı ışığın, nurun kırılarak, çarparak görüntüler, sesler, kokular oluşturduğu illüzyon dünyasıdır. İnsan, madde ile mana arasında köprü görevi gören, her iki alem arasında ince bir perde gibi olan kendi benlik zannından fena olduğunda bu iki alem zahir ve batın özde birlenir. İnsan sayısız çeşitte titreşen enerjinin, insanın kullandığı bu beden robotu aracılığıyla, bu beden robotunun kısıtlanmış algı ve duyularıyla sese, kokuya, tada, görüntüye dönüştüğü bir sanal alemi kendinden kendine kesret içinde ama tek yaşayandır. Ve bu dünya içimizden yansıdığı için öze ancak içeriden ulaşılır. Burada ulaşmadan kastettiğimiz hakiki manada şahitlik, yani hakkel yakin bilmektir. Dışarıda olduğunu düşündüğümüz dünya ise hayal içinde hayaldir. Dışarıda gördüğümüz ve var olduğunu sandığımız madde bizim içimizde madde algısına kavuşur. Dışarıda sadece enerji okyanusu vardır ve her insan merkezde onu deneyimleyen saf bilinçtir. Bu anlatılan hakikatler bilimsel buluşların ötesinde manada şahitlikle yaşayarak görerek bilinen hakikatlerin dile getirilme çabasıdır. Ezber bilgiler değildir. Anlaşılır kılma amaçlı bilimsel tasavvufi argümanlar kullanılmaktadır. Her bilinç hazır olmadığı için metafizik şahitliğin detaylarına inilmeyecektir. İçinde yaşadığımız alem onu algılayan bilincin varlığıyla vardır. Madde algısı bilinçten yansıyan, bilincin seyrettiği rüyadır. Dışarıda ise sadece enerji okyanusu içinde dans eden frekanslar vardır. Her zaman titreşim, hareket, birlik ve bütünlük içindedir. Frekansların farklı oluşu bizde ayrılık yanılsaması oluşturur. Ancak gama frekansına ulaşıp miracı, uyanışı, nirvana'yı yaşayan bilinç, madde beden algısından azat olur ve enerji bedeniyle hakikatine, birliğe, öze şahit olur.
Kişi madde beden algısının tesirinde kaldığı sürece bilinci oraya hapis olarak sığ bir hayat yaşar. Katı madde algısında yaşadığı için sebep sonuç döngüsünde sıkışır, aciz ve çaresiz yaşar, özüne zulmetmiş olur. Bilincine göre şekil alan, bilinç yükseldikçe manası, şifreleri açılan bir alem, yani enerji okyanusu içindeyiz. Bilinç bedene saplanıp kaldıkça madde gerçeklik algısında kalmaya devam eder. Evrenin sistemini ve sistemdeki yerini öğrenemez. Bu nedenle o bilinci derinden sarsacak olaylar yaşaması gerekir ki bağlanıp kaldığı madde algısı, benlik algısı sarsılsın. Hayali bağlarından kopup öze ulaşsın. İnsan beyni dışarıdaki frekansları okuyup madde algısında algılayan bir bilgisayar sistemi gibi çalışır. Bu nedenle insan bir nevi frekans okuyucudur. Dışarıdaki frekansı algılayan olmadığında madde de olmaz. O nedenle dış alem özden, içten yansır. Kendi hakikatine uyanan kişi alemi kendi içinde bulurken kendini de alem içinde bulur. Bölünmez bir bütünlük, tekillik içinde olduğuna şahit olur ve tüm sergüzeştin kendinden kendine olduğuna uyanır. Tüm yaşadıklarının sanal rüya olup kendinden yansıdığına, dışarıda başkası olmadığına şahit olur. Frekans okuyucu insan bedeninin yaşadığı sanal alemi örneklendirelim. Hiçbir insanın, hayvanın olmadığı ıssız bir bölgede dağdan düşen büyük bir kaya parçasının şiddetli bir şekilde düşüp başka bir kayaya çarptığını farz edelim. Ve bu düşme, çarpma esnasında ortaya çıkan frekansı okuyacak ve ses olarak algılayacak bir canlı, bir mekanizma olmadığı için o bir enerji titreşim olarak orada var olacaktır. Ancak orada bir insan olsaydı beden robotunun biyolojik mekanizması sayesinde o frekans ve titreşimler insan tarafından ses olarak algılanacaktı. Yani dışarıda var olan dalgaları tıpkı televizyondaki, radyodaki sistem gibi alıp sese, görüntüye dönüştüren bir mekanizma kullanıyoruz. Bu da beden robotu. Bu konuda Mevlana'nın şu sözleri çok manidardır. Varlık peteğini ören arıdır. Arıyı vücuda getiren mum ve petek değildir. Arı biziz. Şekil ve çokluk sadece bizim imal ettiğimiz mumdur. Şekil ve cisim bizden vücuda geldi. Biz onlardan değil. Şarap bizden sarhoş oldu, biz şaraptan değil.
Saf bilinç, duygu, yargı, yorum katmadan nötr gözlemler. Bilinç düşüncesini söylediği her şeyi bu beden robotu üzerinde deneyimliyor. Örneğin üzüldüm diyor, beden aynı anda kimyasalları, hormonları salgılıyor. Bu söz, düşünce bedende yaşanır kılınıyor. Bu o kadar eş zamanlı ve bir ki bilinç kendini o nedenle beden zannediyor. Maddi bir yapıya sahip olmayıp bedene odaklı olduğu için kendi saf gerçekliğinden uzaklaşıyor. Ancak ne zaman kişi bilinci yükseltir, nefsi arındırır, maddenin tesirinden kurtulur, işte o zaman bilince göre şekil alan madde enerji alemi o zaman bilinç için aşikar olur. Hem kendi hakikati hem evrenin, eşyanın hakikati. Madde aleminin tesirinde kaldığı müddetçe aldanır ve sırlar ona açılmaz. Bu konuda İbn Arabi'nin şu sözlerine kulak verelim. İçimizden bazı kimseler dünya hayatında onu tanır ve bilirken, bazı kimseler herhangi bir şeyi seviyorken ölene kadar onu tanımazlar. Perde kalktığında Allah'tan başkasını sevmediği ve yaratılmışın adının kendisini perdelediğini anlar. Ruhun bu dünya alemini algılayışı, madde üzerine tesir edişi yahut maddeyi deneyimleyişi benlik kavramını ortaya çıkarır. Bu ise sahte bir algıdır. O nedenle çekil aradan kalsın yaradan sözü çok önemlidir. O arada olan öz ile madde arasında oluşan hayali benlik zannıdır. Benlik zannı ikilik algısı yaratır. Yani insanı bir ben varım, bir de Allah var yanılgısına götürür. Oysa var olan bir odur ve her şey ondan onadır. Kur'an'da birçok ayette ortak şirk koşmayın denir. Allah'ın her yerde olduğu, bizimle olduğu, yüzümüzü nereye çevirsek ve içinin orada olduğu söylenir. Buna rağmen beden bilincinde kendini zihni hapseden, geçmiş ve gelecek var zanneden insan ikilikte kalır, madde ile oyalanır. Allah'tan ayrıca var ve kendine ait bir benlik zannında olduğu için dünya hayatında o benlik için çabalar durur. Bu ruhun deneyimlediği ikilik cehennemi birlik cennetine ulaşmak içindir. Kişi zanlarından ve en büyük benlik zannından kurtulduğu anda içindeki öze, birlik cennetine ulaşır. Bununla ilgili İbn Arabi'nin şöyle bir sözü vardır. İster dünya isterse ahiret yurdu olsun, insanın kendi algısını silerek tümüyle ona bağlanmasıyla ulaştığı her menzile cennet denir.
Tekrar okumak istiyorum burayı. İster dünya, ister ahiret yurdu olsun, İnsanın kendi algısını silerek, tümüyle ona bağlanmasıyla ulaştığı her menzile cennet denir. Birlenmek, nefsi, ruhu, canı tek olana verip hiçliğini bilmektir. Ondan olduğun cihetiyle de hepliğini ve tekliğini bilmektir. İki okyanusun birlenmesi, bir olduğunun aşikar olması için aradaki sahte benlik zannının yok olması gerekiyor. Tüm ibadetler, riyazetler, zikirler, meditasyonlar hepsi zihinde benlik oluşturan algıdan sıyrılmak, ruh bilincine, öz varlığa ulaşmak, kendini yani özü bilmek içindir. Kişi Allah'ı ancak kendini bildiğinde bilir. Niyazi Mısri der ki, derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Bürhan arardım aslıma, aslım bana bürhan imiş. Sağ solu gözler idim, ben dost yüzün görsem deyu, ben taşrada arar iken ol can içre can imiş. Öyle sanırdım ayrıyam, dost gayrıdır ben gayrıyam. Benden görüp işideni, bildim ki ol canan imiş.